Dünyanın en zengin futbolcusu kazancını eve yatırdı. Dünyanın her yerinde evi olan futbolcunun servetini gölgede bırakacak yeni sarayı ve servetinin boyutları haberimizde.
kırk odalı saray, rüya gibi evler, son model otomobiller, milyonluk özel jetler, gemi büyüklüğünde yatlar. Harca harca bitmeyecek bir para, mücevherlerle dolu kasalar.
El primer
Akıl almaz bir lüks. Dünyanın en zengin sporcusu Ronaldo'nun beş milyar liralık servetinin detayları birazdan Gazete Magazin'de. Arabaların en pahalısı, özel jetlerin en lüksü, yatların en hızlısı. Hem para hem şöhret onlarda. Ama yeni evleri, daha doğrusu sarayları bu saydıklarımızın hepsini gölgede bırakacak cinsten. Ronaldo dünyanın en çok kazanan sporcularından biri. Ronaldo'nun mal varlığını nakite döndürsek yüz kırk sekiz milyon avro, yani dört milyar iki yüz altmış dört milyon Türk lirası ediyor. Yani o para harcamakla da saymakla da bitmez. Ama Ronaldo'nun yeni evi hem tüm servetini hem tüm mal varlığını geride bırakacak gibi. Cristiano Ronaldo, dünya futbolunun son yirmi yılına damgasını vurmuş, yeşil sahalar dışında da renkli hayatıyla magazin gündeminden düşmeyen bir star. Portekizli dünya starı sosyal medyada en fazla takipçisi olan sporcu unvanını da açık ara koruyor. Attığı adım olay. Son olarak formasını giydiği Suudi Arabistan takımı El Nasr'la İran'a gitmiş. Tahran işte böyle karışmıştı. Suudi Arabistan demişken son iki yıldır dünya futbol kamuoyunun gözü bu ülkede. Yeşil sahaların yıldızlarını yüz milyonlarca dolar verip transfer ediyorlar. Ronaldo, Neymar, Benzema, Mane, Fabinho gibi yıldızların forma giydiği bu starların maçları T V sekiz buçuk ekranlarında canlı olarak ekrana geliyor. Suudi Arabistan Pro Ligi heyecanını T V sekiz buçukta yaşamak isteyen futbol severlerden tekrar dönüyoruz bizim magazin sever izleyicilerimize ve Ronaldo'nun özel hayatına.
I don't know if you could take it. No, you wanna see me.
Naked, naked, naked.
Ronaldo'nun kırk odalı, sonsuzluk havuzlu, Babil'in asma bahçelerini andıran evini tabii ki mercek altına alacağız. Ama önce Suudi Arabistan'a gelene kadar neler aldı, nerelerde yaşadı bir göz atalım. Hem Ronaldo hem de sevgilisi Georgina lükse pek düşkünler. Bu ikilinin dünyanın dört bir yanında evleri var. Biz ev turumuza Madrid'deki villayla başlayalım. Altı yatak odalı, beş banyolu, iki salonlu bu evin bahçesinde büyükçe bir havuz ve bir de mini futbol sahası var. Yatak odaları dışında kapalı havuzu, spor salonu, mini sineması ve otel mutfağı gibi bir mutfağı da olan bu evin değeri on altı milyon dolar. Tabii Ronaldo'nun sahip olduğu en ucuz ev. Hadi fiyatı biraz artıralım. Evlerini gözlerden uzak noktalarda seçen Ronaldo'nun şehre indiğinde kalmak için aldığı bir çatı katı var. Değeri on sekiz buçuk milyon dolar. Tüm New York'un kuş bakışı görüldüğü bu evde üç oda ve üç banyo bulunuyor. Eşyalarsa özel olarak bu konuta göre tasarlanmış. Ronaldo ve ailesinin yazları geçirdiği lüks bir de plaj evleri var. Bizim yazlık evler gibi düşünmeyin Ronaldo'nun yazlığını. Bizde ranzalar, kışlık evden getirilen fazla eşyalar ve hafta sonu doluşan akrabalar var. Onlardaysa sınırsız bir lüks ve konfor var. Ronaldo'nun İtalya'daki yazlık evinde bir spor salonu, bir sinema odası, açık ve kapalı havuz, mini futbol sahası, tenis kortu ve çocuklar için eğlence parkı var. Yani elli milyon dolarlık bu evde yok yok. Ronaldo geçtiğimiz yıl doğum hediyesi olarak bir ev daha aldı sevgilisi Georgina için. Tabii biz lafın gelişi ev diyoruz. Yoksa bu yapıya sıradan bir ev demek ayıp olur. Bu evde yok yok. Mağaza büyüklüğünde giyinme odaları, hamam konforunda banyolar, havuzlar, okyanus manzaralı yatak odaları. Alice olmasa bile Georgina kesinlikle harikalar diyarında.
Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Ronaldo'nun İngiltere'de de bir kır evi var. Ağaçların arasında saklanan bu taş ev içinde yaklaşık bir milyon sterlin ödedi ünlü futbolcu. Biz saymaktan yorulduk. Ronaldo ev almaktan yorulmadı. Bu da çocukları yaz okuluna gittiğinde çocuklarını ziyaret ettikleri sırada otelde kalmamak için aldıkları ev. Ünlü çiftin altmış milyon dolar değerinde bir de yatı var ki çoğu insanın evinde o yattaki lüks yoktur. Böyle bir çift tabii ki evlerine ulaşmak için otobüs kullanacak değil. Özel jetleriyle istedikleri her an ayakları yerden kesiliyor. Saraya ayak bastıklarındaysa milyonluk arabalarına biniyorlar. Garajlarının toplam değeri yaklaşık yüz milyon dolar. İşte bunlara sahipken Suudi Arabistan'a transfer oldu Ronaldo. Tüm hayatı değişti ünlü futbolcunun. Sadece onun hayatı değil, Suudi Arabistan'ın kanunu değişti. Kız arkadaşı Georgina ile birlikte yaşamalarına izin veren bir kararname çıkarıldı. Lüksün merkezine taşınınca Ronaldo, sevgilisinin aylık yüz bin avro olan harçlığını yüz yirmi beş bin avroya çıkardı. Ünlü çift Suudi Arabistan'da lüks bir otelin kral dairesini aylık üç yüz bin dolara kiraladı. Ama yeni evlerinin yapımı için de hazırlıklar başladı. Araplar Ronaldo ve ailesi için kırk odalı bir ev yapma hazırlığında. Bu evde açık ve kapalı havuzlar, iki farklı spor salonu, sinema odası, kapalı alan bahçeleri, futbol sahası, hobi odaları, alışveriş merkezlerini aratmayan giyinme odaları, kapalı ve açık garajlar olacak. kırk odalı saray yavrusu için Babil'in asma bahçelerinden ilham alındı. Bir nevi çölün ortasına Ronaldo'ya özel bir vaha inşa edilecek. Altı katlı Ronaldo Sarayı'nın inşaatı içinse yaklaşık üç yüz milyon dolar harcanacak.